Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Kıymetli kardeşlerim, iki bin yirmi beş Ramazan faaliyetleri kapsamında Önemder olarak Afrika, Tanzanya, Mlandizi bölgesindeyiz. Gördüğünüz gibi buradaki ihtiyaçlı kardeşlerimize iftar veriyoruz. Ee, bizim e, bağışçılarımızın vesilesiyle. Şimdi bugünkü iftarı veren kardeşlerimin isimlerini okuyorum. Miraç Barik, Ramazan Bölükbaşı, Orhan Paça, Huriye Şengür, merhum Musab Karagül, Ali Hacı Efendioğlu, Merve Koçyiğit, Salih Köksal. Rabbim Celle Celaluhu bu kardeşlerimin niyetlerini dergâh izzetinde kabul ve makbul eylesin. Rabbim bu kardeşlerime cennet nimetlerinden ikram eylesin. Görüyorsunuz kardeşlerim, burada gerçekten ihtiyaçlı yavrularımız var, kardeşlerimiz var. Yani bunlar yemek yiyorlar, yemekleri var, içecekleri var, meyveleri var. Bunları yiyorlar ve sizlere dua ediyorlar. Rabbim hayırlarınızı dergâh izzetinde kabul ve makbul eylesin.